Kuruluşun ve kurtuluşun şehri Kütahya'da yüzlerce kahramanlık hikâyeleri yer alırken, bunlardan biri de Cevizdere'de yaşandı. Yunan askerine ağır kayıplar verdiren şehitler ve gaziler anısına ise şehitlik yapıldı. Emet, 14 Ağustos 1921 tarihinde Yunan işgaline uğrarken, Yunan ordusu karargahını hükümet binasına kurdu. Emetli Kuvayi Milliyeciler Yunanlılardan kurtulmak için bir gece bu karargahı bastılar. Bu baskını haber alan Tavşanlı'daki Yunan birliği Emet'e bir tabur asker sevk etti. Bu durumu bilen halk 80-100 kişiden ibaret bir güçle Cevizderesi boğazında pusu kurdu. İki tarafı yamaç olan bu boğazdan geçmekte olan Yunan taburu Günlüce köylülerinin de ricat yolunu kesmeleriyle iki ateş arasında kaldılar. Ateş o kadar ani ve etkili oldu ki düşman makineli tüfeklerini katırın sırtından indirip kurmaya fırsat dahi bulamadı. Yunan taburundan sadece 20-25 kişi kurtulabilirken, Emet'e dönen gaziler daha sonra ahaliyle birlikte dağlara çekildi. Bu baskının intikamını almak isteyen düşman, Kütahya'dan ve Tavşanlı'dan getirdiği birliklerle Emet'e girerken, intikam için tek bir ev kalmayacak şekilde Emet'i yakıp yıktılar.